Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fidgetlarımı göstereceğim arkadaşlar. Nasıl söyleniyor tam bilmiyorum ama benim bildiğim fidget. Neyse arkadaşlar. Ben tahsimini söylemeyi unuttum arkadaşlar. Normalde her videomda adımı söylüyorum. Neyse arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bu fidgetlarımı hazırlayıp geldim. Bu arada arkadaşlar yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Ben şu stres çarkıyla başlamak istiyorum. Bir de arkadaşlar bu neden bantlı derseniz böyle burası şey olmuştu, düşüyordu, kırılmıştı. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar benim için çok iyi bir <clears throat> stres çarkı, çok beğeniyorum. Benim bir tane daha vardı da onun rulmanları falan çıktığı için yerini takamıyorum arkadaşlar. Sonra şuna gelelim. Bunu arkadaşlar nasıl yaptım? Böyle arkadaşlar bir tane kapak aldım. İki tarafını deldim arkadaşlar. Ondan sonra böyle pet şişeden böyle hani küçük küçük dalgalanmış gibi şeyler var ya. Sonra onu böyle kestiğimiz tarafın içine soktum. Sonra arkadaşlar poşetin içine koydum. Sonra böyle bir şey arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arkadan rüzgar sesi gelebilir, kusura bakmayın. Bu sıralar çok rüzgar esiyor. Böyle arkadaşlar sesi var. Böyle poşeti çevirirken de ses çıkarıyor. Neyse arkadaşlar öbür fidget'ımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Eğer fidget yani yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. Böyle arkadaşlar kendi yaptığım bir pop it var. Çok ses çıkaramıyor ama ben tek kendim bir tane yapabildim. Bu da yani çok zordu. Yapamadım. Ses çıkarıyor mu bilmiyorum ama ben bunu arkadaşlar şöyle sanıyordum. Böyle kağıdın üstüne falan veya kartonun üstüne bantlamadan da yine de <coughs> ses çıkarıyor zannediyordum ama yani böyle olunca ses çıkarıyormuş. Neyse. Belki sesi gelmeyebilir ama olsun. Böyle bir tane tuvalet kağıdından yaptığım şey var arkadaşlar. Adı neydi? Squishy var arkadaşlar. Böyle peçeteyi aldım. Şu iki tarafını bantladım. İçine pamuk koydum. Üstünü bantladım. Sonra Böyle bir şey arkadaşlar. Ben süslemekle uğraşmıyorum. Sonra arkadaşlar böyle bir tane popit var. Arkadaşlar ilaç kutularından gerçekten çok güzel ses çıkarıyor. Yapabilirsem bir gün size başka bir gün yine fidgetlarımı göstereceğim. O zaman bir sürü fidget'ım olacak. Neyse ama arkadaşlar bunun sesi de çok güzel. Bundan bir tane daha var, onu da göstereceğim. Sonra arkadaşlar böyle bir tane şişe var. Bunun içine su doldurdum. Sonra sulu boyayla içine renk kattım. Böyle sulu boyamda hangi renkler varsa hepsini böyle kattım arkadaşlar. Böyle bir şey. Bence sesi çok güzel ve görüntüsü de çok güzel. Böyle çalkalayınca köpüğü çıkıyor. Neyse arkadaşlar öbür popitimize geçelim. Bir tane daha var demiştim. Bu da yine ilaç kutusundan ama tam bitmemiş bir ilaç kutusundan. Yani şurada da 4 tane daha var. Arkadaşlar şöyle. Bu çok ses çıkarmıyor ama yine de rahatlatıyor ya. Bu yumuşak olduğu için böyle çok güzel rahatlatıyor. Gerçek popit gibi rahatlatıyor, yumuşacık. Ses çıkarmasa bile belki size sesi gelmiyor olabilir ama normalde kolay. Yani iyi. Neyse arkadaşlar. Ben belki videonun başında söylemeyi unutmuş olabilirim ama şimdi de bir tane popit yapacağız. Evet arkadaşlar geldim gerekli malzemelerimiz. Bir tane tuvalet kağıdı rulosu ile makas arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu bazenleri bozulabiliyor yani. Neyse arkadaşlar ilk başta tuvalet kağıdı rulomuzun üstüne böyle bastırıyoruz. Sonra bu taraftan da bastırıyoruz. Artı şekil gibi düşünün. Sonra arkadaşlar biraz böyle yapmamız gerekiyor ki olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi siz böyle süsleyebilirsiniz ama ben süslemek istemiyorum. Arkadaşlar sonra bu kısmına geliyoruz. Küçük küçük buradan kesiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böylece kesiyoruz. Sonra popitimiz bitiyor. Böyle arkadaşlar katlıyoruz. İçe doğru böyle tıklıyoruz. İyi dinleyin. Arkadaşlar deneyebilirsiniz ama sesi biraz kötü. Ben bunu aslında iyi bulmadım. Ama olsun arkadaşlar. Bir zamandan sonra zaten bozuluyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.